Fakat savaş başlayınca eziyetler sürüyor ve Atatürk bunları mübadil olarak İzmir'e getiriyor. İzmir'e getirdikleri vapurun ismi de Gülcemal. Herkese selam olsun. Bugün neyi konuşacağız? Bugün konuşacağımız şey aslında olasılık diye bir şey yok. İstediğiniz kadar olasılık hesabı yapın. Kader sizi bir araya getirir ya da ayırır. Olasılık, herkes der bu bir rastlantı. Ama rastlantı diye de bir şey yok bana göre. Siz ne derseniz deyin. Şimdi bizim sülalenin öyküsünü anlatacağım. Rastlantı ya da olasılıkların ne kadar olanaksız olduğu halde gerçekleşen bir olaya. İlk olarak bir ön bilgi vermek istiyorum. Gülcemal Vapuru ilk ismi Germanik. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Belfast kentinde inşa ediliyor. bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı Seyri Sefain İdaresi tarafından satın alınıyor. Bu gemi yetmiş beş yıl hizmet ediyor. bin dokuz yüz elli yılında da yurt dışına satılıp sökülüyor. yüz kırk iki metre uzunluğunda, on dört metre genişliğinde ve su altında kalan kısmı da <clears throat> on metre. Geminin birinci mevkinde iki yüz yirmi yolcu, ikinci mevkinde kameraları yok ancak alt kısmında bin beş yüz yolcu taşıyabilecek geniş koğuşları varmış arkadaşlar. Gemi müre-, mürettebatı da yüz otuz kişiden oluşuyormuş. Bir de, e, bu geminin, e, bir özelliği var. E, bu gemi Atlantik Okyanusu'nu yedi gün on beş saat on yedi dakikada rekor bir sürede tamamlayarak bin sekiz yüz yetmiş altı Şubat ayında Atlantik'i en kısa zamanında kat eden gemilere verilen mavi kurdeleyi alıyor. Gülcemal'in Osmanlı Seyri Sefain İdaresi tarafından yirmi beş bin yüz on altı liraya satın alınan gemiye Sultan beşinci Reşit'in annesinin adı olan Gülçehreli, gül gibi güzel anlamına gelen Gülcemal adı veriliyor. Gemi ilk zamanlarında Türk askerlerini Yemen'e taşıyor, Karadeniz limanlarına düzenli posta seferleri yapıyor ve <clears throat> Türk sivil denizciliğinde önemli bir yeri oluyor ve Atatürk bu gemiyi zaman zaman kullanıyor. Diğer devlet büyüklerini bu gemi sayesinde anlatıyor. Popüler kültürde ise Gülcemal Vapuru, Tahir Kemal, pardon, Kemal Tahir, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Orhan Veli, Rıfat Ilgaz ve Sunay Akın eserlerinde yer almış. Karadeniz manilerinde konu olmuş. Çağan Irmak'ın Dedemin İnsanları filminde mübadele zamanlarını anlatırken Gülcemal adından da bahsedilmiştir. Evet, Gülcemal arkadaşlar gördüğümüz gibi böyle tarihsel niteliği olan bir gemi. Yani bu kısa bilgiden sonra konumuza geçebiliriz. Savaş yılları. Benim rahmetli dedem, yani annemin babası, Balkan Savaşı sırasında Yugos, Yuğoslavya Radoviç'ten bir at arabasıyla kaçarak her yolda altın vererek İstanbul'a kadar gelirler. Ortaokulu bitirir, savaş iyice patlamıştır. Ondan sonra rahmetli dede bir berbere çırak olarak girer, girer. Ondan sonra e, ilerleyen zamanlarda ustası der ki sen kuaför ol. Çok iyi bir elin var. Senin kuaför olman gerekiyor. Dede de der ki ben kadın e, saçını elimi de, değdirmem. Ba- benim raconuma ters der. Ben normal berber olacağım der. Her neyse, öykünün bu, bu kadarlık kısmını şu an bilin. Daha sonra e, savaş başlayınca, Kurtuluş Savaşı, anneanne Selanik'te. O zaman aşağı yukarı tahminimce on üç on dört yaşlarında. Deniz kenarlarında Selanik'te bağları varmış. Hatta Yunanlı komşularıyla çok iyi geçinirlermiş. Yani büyük bir dostluk varmış. Hatta bir tane Rum kız çocuğunu dahi evlat edinmişler. Rumlar evlat edinmediği halde. Bu derece bir dostluk varmış. Fakat savaş başlayınca eziyetler sürüyor ve Atatürk bunları mübadil olarak İzmir'e getiriyor. İzmir'e getirdikleri vapurun ismi de Gülcemal. Gülcemal vapuruyla İzmir'e geliyorlar. İlk önce Kuşadası'nda yerler veriyorlar. Bir akşam <clears throat> oturuyorlar, bakıyorlar ki karşıda bir ışıklar var. Soruyorlar, bu ışıklar neresidir? Biz yani buraya geldik. Orası diyorlar Rum Adası. Ve bunlar hemen bir panik içerisinde, biz diyorlar Rum'dan kaçtık. Biz burada yaşayamayız. Ve orasını terk ediyorlar. Manisa, Horozköy'e gidiyorlar. Oradan arazi alıyorlar. Daha sonra İzmir'e geliyorlar. Şu anki <clears throat> Yenişehir, Tepecik semtinde olan e, göçmen çadırları kuruluyormuş. O çadırlarda geçici süre ikamet ediyorlar. Bu arada rahmetli dede de ne yapıyor? İstanbul'dan İzmir'e geliyor. İzmir'de Kemeraltı'nda bir berber dükkanı açıyor. Ondan sonra <clears throat> bir gün dedeye diyorlar ki ya diyorlar çok güzel gö- göçmen kızları gelmiş, gel bir bakalım. Ondan sonra <laughs> bunlar iki kafadar, artık üç kafadar mı onu bilmiyorum. Göçmen çadırların oraya gidiyorlar. Diyorlar burada Saime isminde çok güzel bir kız var diyorlar. Bunlar gidiyorlar. Saime'yi yani rahmetli <laughs> anneanneyi buluyorlar. Bakıyorlar, vay çok güzel bir kız. Hemen onu istiyorlar vesaire. Bir evlilik. Tabii bu arada e, rahmetli anneannenin yaşı da on beş. Şimdi bu öykümüzü burada bırakalım, diğer öyküye geçelim. Benim rahmetli peder Tokat'ın Reşadiye Kuzbağı köyünde doğmuş. O da şöyle oluyor. Benim dedem, hiç tanımadığım dedem, bir hanımla evleniyor. Hanımın da ikinci kocası, yani ilk eşi ölmüş. İkinci kere benim anneanne, e, anneanneyle, pardon babaanneyle evleniyor. Evlendikten sonra aşağı yukarı kaç dört beş yıl sonra babaanne vefat ediyor. Babaanne de vefat ettiği için bizim dede babayı Tokat'tan İzmir'e kaçırıyor. Neyle kaçırıyor? Gülcemal vapuruyla.
Gülcemal vapuruyla kaçırıyor. Ee, yaklaşık Peder Bey'in yaşı dört gibi. Ondan sonra <clears throat> İzmir'e yerleşiyorlar. Ama kaçırmasının sebebi ne diye soracaksınız. Çünkü oğlunu bırakmak istemiyor dayılarına. O kendisi büyütmek istiyor. İzmir'e yerleşiyor. İzmir'e yerleştikten sonra okuma yazması olduğu için e, dedenin polis oluyor ve yaşamlarına başlıyorlar. Ve böylece her ikisinin de aslında Gülcemal vapuruyla bir bağı, bağlantısı olduğunu görüyoruz. Yani kader ağlarını Yugoslavya'dan Selanik'e, Selanik'ten Tokat'a, Tokat'tan İzmir'e buluşmayla bugünlere kadar geliyoruz. Şimdi bunun olasılık hesapları yapmaya kalkarsanız çok saçma sapan rakamlar çıkacağına eminim. Ta, yani ben bir istatistik, olasılık hesapları yapmış bir kişi olarak çok ciddi bir rakamlar çıkacağına emin olabilirsiniz. Yani benim şahsi görüşüm aslında rastlantı diye bir şey yok. Kader ağlarını ördükten sonra yapılacak pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu da böyle benim tarihsel bir öykümdü. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Hoşça kalın diyorum size. Kolay gelsin. Evet. Videonun bittiğini sandınız değil mi? Bitmemiş. Ben de bilmiyordum. Bir seyrettikten sonra anladım. Ben Peder Bey ile Valide Hanım'ı evlendirmeyi unuttum. Her neyse başlayalım şimdi. Gel zaman git zaman iki aile tanışırlar bir vesileyle. Dolayısıyla bizim Peder Bey ile Valide Hanım evlenirler. Biz doğarız. Ve bu Gülcemal Vapuru sayesinde ben ve ailem buradayız. Gördüğünüz gibi. Demek oluyor ki videoyu sonuna kadar izleyeceğiz. <laughs> Belki bir teknik hata olmuştur, <laughs> bitmemiştir. Yoksa sonunu kaçırabiliriz. Ve olasılık diye bir şey de, olasılık diye bir şeyin de olmadığını anlamışızdır inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.